Kanalımdan herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün Termoteknik Termoplus kombimizin sıcak su sevicini, sensörünü bir kontrol etme ihtiyacı duydum. Gördüğünüz gibi şuradaki bloktan şu segmanı şöyle oturmuş halde söktük biz. Şöyle yapalım. Daldırma tipi bir sensör. Bu blok halinde bu şekilde satılıyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde bu kanala oturuyor. Kendi contası var üstünde. Bunu buraya oturttuktan sonra bakımını yaptım birazcık. Ucunu falan temizledim. Birazcık bayağı bir eski olduğu için kireç bağlamış. Çok fazla da temizlemek istemedim, sensörün hassasiyeti bozulmasın diye. Ondan dolayı buraya oturduktan sonra segmanı karşısına oturtuyorsunuz ve ondan sonra kilitliyorsunuz. Segmanı zaten şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Diğer segmanları da görüyorsunuz zaten. Bu şekilde karşısına oturacak. Bu sensörü sıcak su hattının çıkışını takip ederek de bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şurada ince boru. Şu elimle gösterdiğim. Diğer petek borusu zaten kalın olur. Bu hattı takip ederek bulabilirsiniz. Bunu değiştirebilirdim. Fakat bu blok halinde böyle satıldığı için normalde diğer tip, daldırma tipi daha basit. Ama bunlar birazcık problemli görünüyor. Bunu bulmak birazcık nasıl olacak? Eziyetli olacağı için bu şekilde bir deneme ihtiyacı hissettim. Olmadı şunları biraz temizlemeye çalışacağım biraz daha. Ondan sonra yerine takıp segmanı ve su alacağım. Kombiyi aktif hale getireceğim. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan herkese iyi günler diliyorum.